Kapsül şeklindeki ilaçların kullanıldığı tek dozluk kuru toz inhaler cihaz kullanımı. Tek dozluk olduğu için her kullanımda içine ilaç yerleştirilmesi gerekir. Kapak çıkarılır, tabanı tutulup ağızlık ok yönüne hareket ettirilerek açılır. Her cihaz için kapak açılma şekli farklı olabilir. Kapsül kendisi içindeki boşluğa yerleştirilmelidir. Ağızlık kapalı konumda döndürülür. Dik tutulup yan düğmelere basılıp bırakılır. Derin nefes alınıp nefes dışarı verilir. Aletten hızlı ve derin bir nefes alınır ve bir vızıldama duyulur. Ağızdan uzaklaştırılır. Nefes ortalama 10 saniye tutulmalıdır. Burundan yavaş yavaş nefes sonrasında verilir. İnhaler cihaz açılıp kapsülde toz kalıp kalmadığı kontrol edilir. Kalmışsa işlem tekrarlanabilir. İkinci kez kullanım için en az 30-60 saniye beklenip aynı işlemler yenilenir ve kapak kapatılır.